Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Char tipinde yapılara bakacağız. Ee, arkadaşlar ee, örneğimizde biraz büyütebiliriz. <clears throat> Evet, örneğimizde arkadaşlar char türünden iki tane değişken tanımlanmış. Bir tane de string türünden str değişkeni tanımlanmış. İlk değerleri atanmış ve bunlar üzerine şimdi bazı işlemler yapacağız. Ee, sonuçlarını göreceğiz. İlkinde e, arkadaşlar hatta şöyle yapalım, bunu kopyalayıp e, programımıza aktaralım. Daha önceden ben şey yapmıştım. Evet, şunları arkadaşlar kalsın. Şu şunu silelim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu komple seçip ileri kaydıralım biraz. Evet, şimdi değişkenlerimizi tanımladık burada. C H A compare to B demişiz. Yani A ile B'yi karşılaştır. C H A değeri A karşılaştırdığı B sonuç arkadaşlar karşılaştırma doğru olmadığı için eksi bir üretir. A olsaydı bir üretirdi. Yani şu A olsaydı sonucu bir üretecekti. Burada onun açıklaması yazılmış. C H A equals A, yani equals eşitlik, A A'ya eşit mi? Evet. Doğru sonuç üret. True çıktısını verir. Get numeric value C H bir, C H bir birdir. Bir numerik bir sayı mıdır? Evet. Numerik bir sayıdır. O zaman true sonucunu, pardon, numerik ise bir, değilse sıfır sonucunu üretir. Veya eksi bir de olabilir. Ya bir ya sıfır üretir ya eksi bir üretir. Çalıştırdığımızda göreceğiz şimdi.
Evet. T bir kontrol karakteri midir? Slash T. Evet arkadaşlar. E, bölü n'i görmüştük. Neydi? Bir satır aşağı indiriyordu. Bölü T de sekiz karakter sağa kaydırır. E, bir kontrol karakteridir. Digit C H bir yani bir digit bir ifade midir? Evet. E, sayısal yani digit bir ile sıfırdan bir ile sıfır e, kastediliyor burada. Yani sıfır da olsaydı bu yine true sonucunu üretirdi. Dijital bir ifadedir. Letter kelime, yani virgül bir kelime midir? Hayırdır. False sonucunu üretti. Lower küçük bir harf midir? Evet. True. C H bir numara mıdır? Evet. Punctuation yani noktalama işareti midir? Şu. Evet. True. Separator, S T R'nin dördüncü karakteri bir ayrıcı karakter midir? S T R'ye gelelim. Sayalım. bir, iki, üç, sıfır, bir, iki, üç, dört. dördü boşluğa denk geliyor. Yani ayrıcıdır. Ee, evet. Doğru sonuç üretir. Sıfırıncı indeksten başlar. Ee, artı sembol müdür? Evet, semboldür. True. White space dört. S T R'nin dördüncü karakteri e, boşluk boşluğa denk geliyordu. White space yani boşluk mudur? Evet. E, S bir e, nominal bir değer midir? Evet. Çıktı. Nominal bir değerse çıktı. S olarak çıkar. E, to lower M büyük M harfi küçük harf midir? Hayır. Pardon. Büyük M'yi to dönüştürmeler için kullanılıyor. Küçük M'ye dönüştür. To lower yani lower yap. Do çıktı küçük M. X to string'i X char ifadesini string'e dönüştür. Çıktısı yine ne olur? String char olan x string olarak çıktı verir. Evet arkadaşlar. Char tipinde yapılar bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere.